O zaman diğer sorumuza geçelim.
Hı hı.
Ee, Japonya'da öğrenciler için hayat zor mu?
Evet, öğrenciler için hayat zor.
En çok merak edilen soru olabilir. <laughs>
Evet, öğrenciler için hayat maalesef zor. Çünkü haftalık 28 saat çalışma süreleri var. Ve bunu part-time olarak çalışabiliyorlar.
Evet.
Yani part-time olarak çalışmaları gerekiyor. Bu da part-time yani bölgesine göre de değişiyor aslında. Tokyo civarında yaklaşık 1300 yen ile 1500 yen saatlik ücretler var. Bazı yerlerde tabii 1600 yen de buluyor. Yani saatlik ücretler bu şekilde. Ya ama biraz daha ekonomik düşünürlerse daha güzel işler de bulabilirler. Hani biraz daha bütçelerine uygun <laughs> hareket etmeleri gerekiyor. Çünkü pahalı bir yer Japonya. Ama çalışırlarsa da güzel bir ülke.
Evet, evet.
Yani her şeyi elde edebilirler.
Yani şöyle anlamış oluyorum. Türk lirasıyla pahalı oluyor ama burada çalışıp burada yersen uygun oluyor.
Evet, kesinlikle.
Evet, evet. Peki.